Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen zamanı.
Nuri Sevgen zamanı.
Evet.
Ama ne kadar
Günaydın.
Günaydın.
seninle buluştuğu için mutlu bak, görüyorsun.
Ya bu, evet, bu ne yaptı?
Seninle buluştuğu için çok mutlu.
Bunu ben de mutluyum. Ama bu şey, bu hani plaj kırmızısı mı yoksa yayın kırmızısı mı?
Evet, bilmiyorum. Bir güzel bir bronzluk var Nuri Sevgen üzerinde.
Evet, güleş, evet.
Hayır, bugün ışıklar arka tarafta biraz karanlık, hava kapalı İstanbul'da. Ben de ön tarafa bir ışık koydum, ondan kaynaklı. Bak şöyle gözlüğü kaldırayım.
Aynı İstanbul'dayız. Bize niye sana kapalı da bize açık mı?
Siz ama stüdyodasınız şu anda.
Işık değil mi bu? <laughs>
Siz güneş görebiliyor musunuz? Ben oraya geldim.
Yok yok, göremiyoruz.
<laughs>
Çok güzel.
Şimdi ya direkt bir borsayla bir başlayalım. Sonra şiir bölümümüze geçeceğiz.
Vallahi ben bekliyorum şiiri kaç haftadır.
Ben dün uyardım vallahi abi, dedim yarın Şeref Oğuz'u.
Vallahi hazırlıksız gelme.
Hazırlıksız gelme dedik.
Evet dedik değil mi?
Kesin hazırlamıştır.
Yani borsayla şiir katan bir insan olarak beklenti de oluştu.
<laughs>
Ben gittiğim yerlerden bana da sirayet etti.
Beklenti olur.
Hiç alakasız bir yerde şiir var mı diyorlar.
<laughs> Fıkra var gibi ya, bir Şeref Oğuz bir şiir var mı diye.
Ya büyük ihtimalle Nuri Sevgen'e de bu şiir talebi o.
Var var. Borsa İstanbul'da sordular, hatırla abi. Borsa buluşmamızda.
Ha tabii haklılar yani. Evet.
Sordular, sordular.
Nuri Sevgen şiir okuyacak mısın diye sordular. Gerçekten Şeref abi haklısın. O beklenti oluştu ikinizde.
İkimiz de değil mi? Peki. Dinliyoruz şimdi.
Ya kulakları çınlasın. Erhan Topaç, Gedik Yatırım'ın yönetim kurulu başkanıydı. Şimdi tabii oğlu yönetiyor da. İlk mesleğe başladığım zaman o zaman Türk Dili Edebiyatı, Türkoloji lisansı diplomam vardı. Demişti ki ya sen borsacı olacaksan git finans üzerine bir eğitim al dedi. Yani ileride sıkıntı olur dedi. Ama şimdi görüyorum ki Türkoloji diplomamın da işe yaradığını zamanlar yaşıyorum şu an. <laughs> Hem finans hem edebiyat bir arada.
Evet. Sen güzel buluşturuyorsun. Borsa İstanbul'da başlayalım. İki gündür yukarı doğru bir tepki Borsa İstanbul'da görüyoruz. Bunun devamı gelir mi? Ne dersin?
Şimdi grafik üzerinden göstereyim istersen, sonra sorular üzerinden gidelim. Ne oldu ne bitti son günlerde pek anlatamadık. Şu grafiğimiz karşımızda, klasik düşüş trendi içerisindeyiz. Bu düşüş trendi içerisinde hareketimiz sürüyor. Şimdi burada son birkaç gün özellikle odaklanmanızı istiyorum. Bunu biraz daha yukarı doğru taşımaya çalışacağım ben. Yapabilirsem bakalım başarabileceğim mi? Page up'la yapıyorduk. Evet şöyle. Şimdi bak, şimdi burada son birkaç gündür şurada 8700-8600 bölgelerinde bir dip yapma çabası vardı ve başarılı olduğu gibi görünüyor. Ve düşen trendin altına gelmedi. Her ne kadar bu hareketi önceki gün bekliyorduk ama maalesef ki o tatsız, can sıkan bu saldırıdan kaynaklı olarak bir piyasa tedirgin oldu. Sonra da yukarı doğru tekrar diplerin yükseldiğini görüyorsunuz. Benim gördüğüm kadarıyla burada önemli nokta şu. 8650-8700 bölgesi şu bölge. Şu bölge önemli bir nokta ve burada tutunuyor.
Ve burada kritik nokta olarak şurada MOST indikatörünü görüyorsunuz. O da 8900-9000 civarlarında. Bunun üzerine bir hamle yapması durumunda hareketin şurada 200 günlük ortalama alan 9350-400 seviyesine doğru olma olasılığı güçleniyor. Sanki burada bir dip yapılması var. Yukarı doğru bir hareketlenme var. Yatırımcılara tavsiyem buralarda 9000 seviyesine dikkat takip etsinler. 9000 üzerine çıkması ve orada tutulması durumunda 9400'te merhaba diyeceğiz gibi görünüyor kısa vadede. Ama geri çekilmelerde 8650 seviyesi bir o kadar kuvvetli yer. 8600-700 şu çizgi olarak gösterdiğim yer. Burası o kadar kuvvetli yer. Bugün büyük ihtimalle yukarı doğru bir başlangıcımız olacak. Yani en azından yatay başlayıp yukarı doğru gider. Çünkü valör avantajımız var. Bugün yapılan işlemlerin takası ayın 31'inde gerçekleşecek. Bayram tatilimiz, yani Cumhuriyet Bayramı 28'i yarım gün, 29'a tam gün tatil olacak piyasa. Bundan kaynaklı bir takas avantajı var. Bunun da etkilerini gözlemleyeceğiz bir miktar. Diğer taraftan da tabii söylemem gereken bir şey, vadeli kontratların Ekim vadeleri sonlanıyor. Ekim vadeli kontratlarında bir bugün kaldı. Pazartesi günü yarım gün, salı günü zaten tam gün tatil. Çarşamba ve perşembe günümüz kaldı. Perşembe son gün olduğu için orada da çok fazla bırakmamaya çalışırlar. O yüzden bugün ve çarşamba günü çok yoğun vadeli işlem rollover'ları, yani bir sonraki vade taşımalar olur. Endeks vadelilerde bunu görüyoruz. Hani bir süredir endeks vadelilerde çok net bir short pozisyon var falan. Bunlar azalıyor diye sevinenleri görüyorum ben piyasada. O azalıyor bakın görüyor musunuz? O yüzden yükseliyor falan, hiç alakası yok. O olayın onunla alakası zaten yok ama bunu düşünen insanlar da açsınlar biraz aralık vadeye baksınlar. Çünkü o pozisyonlar aralık vadeye rol ediliyor. Yani oraya taşınıyor. Ekim vade kapatılarak bunları gözlemliyoruz. Bunların tek bacaklı olduğunu zaten, tamamının tek bacaklı olduğunu zaten düşünmüyordum. O yüzden genel itibariyle oradaki durumdan farklı olarak iki tane önemli sıkıntımız var. Bir tanesi dediğim gibi az günümüz kalması ay sonuna doğru bu volatiliteyi arttıracak bir etken vade sonundan dolayı. Diğeri de tabii iç ve dış siyaset gündemleri bizim dışımızda gelişiyor. Maalesef bu saldırısı ve bunun yarattığı tedirginlik piyasalarda hakim. Umarım ki bunun devamı gelmez ve daha başka sıkıntılar yaşamayız. Ama bunlar da piyasanın önündeki öngörülemez gelişmeler tabii ki.
Peki bu pozisyonların aralık vadeye taşınmasının bir etkisi oluyor mu endeks üzerinde?
Yok ya, hiç alakası yok. Böyle insanlar böyle ya bana kızıyorlar. Hatta işte geçen sene de konuştuk yani bir yemekte arkadaşlarım diyor yani beni ikna etmek için uğraşıyorlar ama <laughs> ben buna ikna oluyorum. Psikolojik etkisi elbette ki vardır. Yani bakın şöyle düşün, piyasa aşağı geleceğini görüyorsunuz.
Hı hı.
Teknik grafiklerin hepsi bangır bangır bağırıyordu. Biz dedik aşağı geliyor, aşağı geliyor, dikkat etmek lazım. Grafik burayı kırdı, burayı geçemezse aşağı. Bunu gören herkes short pozisyon açıyor. Hedge amacıyla açıyor, arbitraj amacıyla açıyor veya direkt olarak aşağı geleceğini öngördüğü için para kazanmak için açıyor. Yani bunu böyle gidip de bir komplo teorisine çevirmek bana biraz saçma geliyor.
Elbette bir miktar vardır bu tek bacaklı spekülatif işlemler ama öyle büyük pozisyonların tamamının tek bacaklı olduğunu düşünme ve bunun da piyasayı yönlendirme amacını güttüğünü psikolojik etki dışında ben pek inanmıyorum. Çünkü fizik teslimatı kontratlar değiller bunlar. Ama pay vadeli kontratlarında fiziki teslimat var. Yani ayın 31'inde eğer short pozisyonunuz varsa pay vadelilerde 31'inde gidip piyasadan almanız ya da o short pozisyonu kapatmanız lazım ki takas süresi olan 2 gün sonra, yani ayın kaçına geliyor?
Evet.
31'i ayın 4'ün 5'inde, özür dilerim. Yok, biri 4'ünde. Ayın 4'ünde bunun takası gerçekleşecek. O yüzden doğal olarak bunu kapatmanız gerekeceği için pay vadelilerde böyle bir sıkıntı var. Bir de pay vadelilerde limitler var. Mesela bir hesap en fazla toplam açık pozisyonu %3'ü kadar alabilir. Toplam piyasadaki halka açıklığında %25'ine kadar maksimum alınabilir bir kontratta açık pozisyon sayısı oraya kadar çıkabilir. Aynı zamanda bir hesap %3'ü ile bir de açık pozisyon sayısının %10'una kadar limitleri var. Yani o yüzden orada fizik teslimat limitler çok fazla. Ama vadeli kontrat olan endeks kontratlarında, yani endeks kontratlarında tek bir limitimiz var. O da piyasadaki açık pozisyon sayısının %10'u kadar açılabiliyor. Ve kurum limitleri var tabii, o ayrı mevzu. O yüzden hani ben bu tür spekülasyonlara hala katılmıyorum. Hala sosyal medyada bu konuda eleştiriliyorum. Ama benim gördüğüm psikolojik etkisi, dediğim gibi onu ari bırakıyorum ama fiziki etkisi yani burada olduğunu sanmıyorum.
Hı hı. Peki.
Aralık vadeli taşındığını gözlemliyoruz.
Şerif abi.
Şimdi grafiğini seyrederken aşağı doğru inişin sanki o Erzurum'da çöken kayak platformu gibi.
Hı.
Bir de işi Illuminati'ye bağlamanın bir anlamı yok. Endeksi oraya bağlamanın anlamı yok. Yüzlerce grafik gördün Nuri. Bu gidiş böyle gitmez. Yani nereye gidecek? Bunun bir yerden döneceği. O eğim biraz bana uzun sürdü gibi geliyor. Onun yukarıya kıvrılması hakkında bir beklentim var mı?
Ya çok uzun, daha uzun süren zamanları da gördüm ben. Yani bu hani yeni bir şey değil.
Öyle mi?
Yani bu tabii ki yukarı gidecek bir görüntü var. Bana sorarsanız tabii ben şimdi spekülasyon yapmak istemiyorum. Çünkü ben beklentiler hareket eden bir insan değilim. Ben her zaman piyasa nereye dönerse ona uyum sağlayan bir yapım olmak zorunda. Bu disiplini yapamazsam zaten meslekte bu kadar sene kalamazdım.
Evet, doğru.
Ama benim gördüğüm kadarıyla yukarıdaki hareket başlamış gibi görünüyor ama dediğim gibi emin değilim. Ama bu trendi kırdı, yeniden yukarı dönüyoruz demek için çok erken. O ancak o trendi kırdığı noktadan sonra söylerim. Ama benim sadece gördüğüm birkaç günlük hareket bana umut verdi. Burada ya çok sıkıldım artık satayım buradan diyen yatırımcılar için biraz daha beklemelerini tavsiye ederim ama 8650 seviyesini özellikle vurguladım. Onun altına gelmediği sürece tedirgin olmaya gerek yok. Yukarı doğru bir hareket başlamış gibi görünüyor kısa vadede.
Yani Nuri diyor ki ben daha uzun kayak pistleri gördüm diyor.
Diyor.
Tabii,
Diyor.
Ben neler gördüm.
aynen öyle gördüm.
Evet, daha gördüm. Daha göreceklerimiz de var yani bu.
Tabii.
Her şey olabilir.
Hatta yani bayağı böyle serbest düşüşler bile gördüm. Siz kayak pisti diyorsunuz.
Ha serbest.
Bayağı böyle free fall düşüşler gördük.
Ha, böyle bayağı değil mi böyle?
Tabii tabii, aynen öyle. Çok gördük, çok.
<laughs> Yani bungee jumping Şimdi bungee jumping iyi bir spordur da hani çok seviyorum seni.
Hatta ben Dow Jones'ta gördüm.
Bungee jumping'de ipini de uzun tuttum demeye gerek yok. <laughs> Yani yere de çakılabiliriz. İnşallah.
Ben bunu Dow Jones'ta bile gördüm. 11 Eylül saldırıları sonrasında falan filan 2008'de yani ki orada yani 100 yılda çok az görünen şeyler oralarda bile gördük.
Dow Jones'ta değil mi?
Oluyor, olmaz değil. Hatta gap'li düşüşler en büyük bizim piyasada korkularımızdır. Böyle geri hafif hafif gelen satışlar sıkıntı yok. Orada short yaparsınız, kendinizi korursunuz, düşüşten para kazanırsınız. Ama beklenmedik bir şey. 11 Eylül gibi, 15 Temmuz gibi beklenmedik bir durum.
Tabii o tür. Evet, o zaman
O tür durumlarda para kazanma şansınız yani tamamen şansa kalmıştır. O gün şansları short yaptıysanız para kazanırsınız. Onun dışında genelde o gap'ler ölümcüldür.
ölümcül. Evet.
Amerikan seçimlerini biraz sonra mı konuşalım? Ya çok az vakit kaldı ama haftaya falan.
Vaktim var, vaktim var. Bir 5 dakika daha vaktim var.
Ya hiç yani bir piyasa fiyatlaması görüyor musun bununla ilgili? Biraz dolar güçlendi vesaire ama bir yani önemli bir çünkü gelişme önümüzde.
Aslında piyasa şu anda Trump'ın geleceğine inanıyor. Görüntü o. O yüzden de genelde boğa tarafında biraz daha yakın gibi görünüyor. Tabii şunu biraz da şöyle, önümüzdeki günler daha net görürüz. Çünkü bilanço takvimi var şu anda Amerika'da. Üçüncü çeyrek bilançolar geliyor ve önümüzdeki hafta çok yoğun gelmeye başlayacak.
Evet.
Şu bilançolar geçtikten sonra sanıyorum bunu daha net alıp satacağız.
Hmm.
Ben S&P 500 endeksinde bir yorgunluk hissediyorum. Yani emin değilim ama orada bir sanki yorulma hissi var. Sanki bilançolar geldikten sonra bir geri çekilme ve o dediğin o piyasanın başkanlık seçimini satın alma süreci başlayacak diye düşünüyorum. Kamala Harris'i piyasa çok iyimser olarak karşılamayacak gibi bir görüntü var. Ama Trump'ın gelmesi piyasaya olumlu yansıyacak görüntüsü de hakim. Dün de buna benzer raporlar zaten uluslararası finans kuruluşlarından gelmişti. Ama benim de düşüncem Trump'ın önde olduğu. Çünkü ben bahis sitelerini daha çok önemsiyorum. Bahis siteleri normal anketlerden daha önemli. Neden? Çünkü bahis sitesine insanlar bir bahis oynarken paralarını koyuyorlar. Parasını koyduğunuz yere de gerçekten inanıyorsunuz mantığıyla giderim ben de.
Hmm.
O yüzden bahis siteleri şimdi hala Trump'ı önde gösteriyor.
Evet. Peki.